Bir dakika lan, ben bunu izlemiş olabilirim. Yok lan, izlemem, tamam.
Bundan 20 yıl önce kurulan bir forumun büyümesinin ardından tarihte gördüğünüz en bela gamer topluluğu kuruldu ve EA Games'ten Twitter'a,
Hihi. Ben bununla ilgili yakında bir video izledim. Bu şeyden falan bahsediyorlar işte, şu Pitbull Mitbull olayı. Bir tane Japon. Neyse dur anlatacağım. O var mı bunda bilmiyorum.
World of Warcraft'tan Microsoft'a, Justin Bieber'a, Walmart'a, aklınıza gelecek her yere saldırılar düzenlediler.
Varsa spoiler vermeyeyim.
Hatta bu saldırıların bazıları yüzünden FBI tarafından soruşturuldular.
Adobali. Yok, Mr. Vortex'in yabancı Food Theory'di.
Evet, bugün sizlere büyük gamer topluluğunun yaptığı troll saldırıların inanılmaz hikayesini anlatıyorum.
4chan'le bağımsız o. Nice. Charm yazıyor mu lan? Charm'a. Charm'a VIP vermemişim, evet. Let's go. Benim izlediğim video şeydi. Bunda var. Neyse tam video bittikten sonra konuşayım ya. Ben de ne meraklıyım. Hep bir şey bir şey anlatıp. Zaten yayın yapıyorsun.
Merhaba, videoya hoş geldiniz.
Sus artık. Hep sen anlatıp durma Kaan ya.
Ben Quell, Charmquell.
Pardon. Üçüncü saldırı Hitler'e mi? Sus ve izle.
Hiroyuki isimli Japon bir programcı insanların gelişen internetle birlikte rahatça sosyalleşebilmesini istiyordu. Bu ana fikirle birlikte 1999 senesinde internet tarihinin ilk forumlarından olan 2channel'ı kurdu. İnsanlar burada çeşitli şeyler hakkında konuşabiliyor, MSN gibi chatleşebiliyordu. Anlayacağınız günümüz Reddit gibi forumlarının atasıydı 2channel.
Tam sizlikçe öpüşen anime kızları vardı.
Ayrıca Japonya'nın en popüler sitelerinden birisiydi o dönemde. Bu yıla kadar 2channel sadece Asya bölgesinde kullanılabiliyordu. Sonrasında Amerika'da yaşayan Christopher isimli bir girişimci, Hiroyuki'ye bunun aynısını Amerika ve Avrupa'ya yapalım diye teklif götürdü. Ve birlikte 4chan ismini verdikleri forumu oluşturdular. Amerika Avrupa bölgesinde sitenin ana sorumlusu ve şirketin sahibi Christopher olarak belirlendi. 4chan ilk başta Japon anime ve mangalarının paylaşıldığı bir yerdi. Zaman geçtikçe
Hiç şaşırmadım şu an. Yani 4chan'in bu kadar boktan bir yere dönüşmesinin sebebi bence anime ve mangacı tayfadan dolayı. Pardon.
yeni yeni kullanıcılar foruma katıldığında animelerden çok oyunların tartışıldığı bir yer haline dönüştü.
İnternetteki en tehlikeli insanlar.
Sonrasında forumun gaming kısmı büyüdükçe içerideki insanlar Project Xenology ismini verdikleri projeyle ilk internet mimlerini üretmeye başladılar. 4chan 2006 yılına geldiğimizde 20 milyon kullanıcısıyla internetin en büyük forumu haline gelmişti. Ancak bir gün 4chan üzerinde çok garip bir olay yaşanacak ve her şey değişmeye başlayacaktı. Hazırsanız internet tarihinin en büyük trollerinin kaynağı olan bu forumun yaptıklarına başlıyorum.
Let's go.
EA Games 2005 yılında Star Wars Battlefront isimli oyunun yeni versiyonunu piyasaya duyurmuştu. Yavaş yavaş geliştirilme görselleri paylaşılıyordu. EA tarafında işler iyi gitse de o dönemin forumlarında yapılan bu rezalet oyun aşağılanıyor, oyuncularsa bu oyunun çıkartılmamasını istiyordu.
Lan kaç senesi lan?
Bu sırada 4chan Gaming kullanıcılarının aklına güzel bir plan geldi. Bu plan tüm troll ağının başlangıç saldırısıydı. Oyunun resmi sitesiymiş gibi görünen tüm domainleri kendi üzerine aldılar.
What the fuck?
EAStarWars.com, EAStarWarsBattlefront.com, EAGamesStarWarsBF.com, aklınıza ne geliyorsa, hangi varyant geliyorsa forumdaki herkes hepsini aldı. Aldıktan sonra sitelerin dizaynını EA Games'in kendi orijinal sitesi gibi gösterdiler ve 2005 senesinde bu sitelerin tamamından Battlefront'un yeni
İnanılmaz. Ya ben bir kere şu siteye girmiştim o tarihlerde, bu 2007'ler falan. Abi o zamanlar Steam falan yok ya, böyle girmen hani böyle orijinal oyun nasıl alınıyor diye bakmıştım bir kere. Çünkü Türkiye'de orijinal oyun diye bir şey yoktu. Satılmıyordu <laughs> neredeyse hiçbir yerde. Bok gibiydi yani, almayı denemiştim.
senesinde bu
Alamamıştım tabii ki de çünkü şu kadar çocuktum.
sitelerin tamamından Battlefront'un yeni oyununun iptal edildiğine dair paylaşımlar yaptılar. EA o dönemde bu haberleri yalanlasa da unuttukları bir şey vardı.
Oha.
Battlefront oyununa domain almayı unutmuşlar ve forumdaki kullanıcıların adreslerin tamamını satın alması yüzünden hiçbir domain bulamamışlardı.
Oha. İnanılmaz.
Sonrasında açık bir alanı da buldular ve ismini StarWarsEA.com yaptılar. Oyunun isminde geçen Battlefront nickini kaldırmak zorunda kaldılar. Çünkü tüm Battlefront'lar sitedeki kullanıcılar tarafından alınmıştı. 4chan'daki gaming kullanıcılar o kadar keyif almıştı ki bu olaydan. Devam etmesi gerektiğini düşündüler ve sırf bu olayları yapmak için gruplar kurmaya başladılar.
Hayır bir de para veriyorlar yani buna. Deli gibi domain parası verip şey yapıyor millet.
Bu olayın ardından birçok insan 4chan üzerinde toplanıp piyasada popüler olan neredeyse bütün oyunları trollemeye başladı.
KF görüşürüz.
4chan üzerindeki trolleme etkinlikleri her hafta bir kere olmak şartıyla binlerce kişinin katıldığı sıradan bir aktiviteye dönüştü. Zaman geçtikçe daha büyük yerleri trollemeyi istediler ve 659 bin kişilik yeni troll planlarını hazırladılar. Justin Bieber 2010 yılında ününün arttığı sıralarda Amerika dışında konserler vermek istiyordu. Ancak nerede yapmak istediğini kararlaştıramamıştı. Yanındaki insanlardan biri de neden bunu internet üzerindeki insanlara
Çok büyük bir hataymış. İnsanlar bak artık yapmıyor bunu.
sormuyoruz dedi ve ardından internette tüm ülkelerin listelendiği bir oylama başlattılar. Bu haber anında 4chan üzerinde duyuldu ve forumdaki insanlar hareketlenmeye başladı.
Kuzey Kore mi çıkıyordu?
Hemen aralarında tartıştılar ve Uganda Somali arasında gidip geldiler. Sonrasında kullanıcılar daha iyi bir fikir buldu ve Kuzey Kore'yi seçti. Tam 600 binden fazla kullanıcı oylamada Kuzey Kore'ye oy verdi ve bu oylama bu şekilde son buldu.
Kuzey Kore nüfusu kaç ki? <laughs> Yine öyle duyurmuş.
Justin bu oylamayı baz alırsa Kuzey Kore'de konser vermek zorundaydı. Ama yaptığı açıklama sonrasında burada bir konser vermeyeceğini ve bir daha böyle bir oylama yapmayacağını duyurdu.
No, Kuzey Koreli Justin Bieber fanları.
Bu olaydan sonra tüm internet aleminde Justin Bieber'ın Kuzey Kore'de konser verdiği mimleri dönmeye başladı. Yıllarca unutulmayacak bu olay 4chan tarafından yapılmış inanılmaz bir trolldü.
Oğlum Türkiye dördüncü çıkmış bu arada.
Peki burada durup zirvede bıraktılar mı? Hayır, işin cıvkını çıkardılar ve herkese saldırmaya başladılar. 2012 senesinde Fiverr ismindeki bir uygulamada yeni bir troll keşfettiler. Hintli çocuklara yardım amacıyla para yollayıp onlara istediğinizi
Aa evet oğlum. Evet hatırlıyorum olayı.
söyletebildiğiniz bir işvereni tuttular. Bu sayede oradaki çocuklara istediğinizi okutabiliyordunuz. Ayrıca işte para desteği vermiş oluyordunuz. 4chan'de bununla alakalı bir konu açıldı ve Hindistanlı çocukların okuması için "Hitler did nothing wrong" cümlesi gönderildi.
PewDiePie da sıçmıştı.
Cidden Hintli çocuklara bunu okuttular ve video Fiverr üzerinde izlenebilir duruma geldi.
Okey.
Ardından YouTube üzerinde paylaşıldı ve milyonlarca izlenme aldı. Sonrasında gelen şikayetler üzerine YouTube videoyu yayından kaldırdı. Başka kanallar tarafından çalıntı şeklinde yüklenmiş halleri hala duruyor. Gidip bakabilirsiniz. Yıllar ilerledikçe bu grup trollerine durmadan devam etti. Ve yavaş yavaş Twitch'in popülerleşmesiyle beraber tüm trollcüler gözünü buraya dikti.
Süper.
Önce ufak ufak başladılar. Şubat 2015'te gözlerine kestirdikleri 25-30 izlenen bir çocuk yayıncıyı trollemek istediler. Yayıncının sesinin kötü geldiğini ve chat'e help Skype yazdığında Skype üzerinden ona bir dosya geleceğini, onu açtığında düzeleceğini yazdılar. Hemen çocuğun Skype adresini buldular ve Twitch TV Support 1 isimli hesaptan Twitch Audio Fix 2015 isimli bir .bat dosyası gönderdiler.
Oha.
Bunu indirip açan çocuğun bilgisayarı yayın esnasında kilitlendi ve bir anda yayın kapandı. Çocuk bu olaydan sonra bir daha hiçbir zaman yayın açmadı. 4chan forumunda bu troller yapılırken işler iyi gitmiyordu.
Oğlum ya.
Çünkü içeride artı 18 resimler ve inanılmaz bir ırkçılık dönüyordu. Hintli çocuklara yaptırdıkları şeye forumda herkes gülüyordu. İşin cıvkını çıkartmak için Afrikalılarla dalga geçmeye karar verdiler. Ve 2015 yılında Anomali isimli ünlü Counter-Strike yayıncısı yayındayken 4chan forumunda çıkmış bir meme ile takas teklifi gönderildi.
Hello, I'm 48 year man from Somalia.
Klasik.
Sorry for my bad England.
Abi hemen chat'e #helpSkype yazar mısın?
I sold my wife for internet connection. And I am global elite too. Please no copy paste in my story.
Sonrasında bu yaptıkları şey dünya üzerinde bilinen bir meme haline geldi.
Full meme oldu.
Hatta Türkiye'de inanılmaz ünlendi.
Yes.
YouTube üzerinde bu olayın paylaşıldığı 5,5 milyon izlenmeye sahip bir video var. Bu video bir Türk tarafından paylaşıldı. Bu olaydan sonra ardı arkası kesilmeyen troller korkunç noktalara gelmeye başladı.
What?
Adresleri açığa çıkan bazı Twitch yayıncılarının evine ambulans, polis, itfaiye göndermeye başladılar. Bazı yayıncılara terörist
Bir aralar aşırı popüler bir olaydı bu. Hadi konuşamadım lan. Aa! Bir aralar çok popüler bir olaydı bu yabancı global Twitch'te. Habire böyle SWAT'lanıyor. Montajları falan. Her ay bir tane SWAT şeyi çıkıyordu. <coughs> Montajı çıkıyordu.
dediler ve evlerine özel harekat polislerini yollattılar. Ancak zıvanadan çıkan bu forumun bir
Çok korkunç lan bu. Bayağı tatsız. Hatta bildiğim kadarıyla mesela şu sıralar XQC sürekli Airbnb evlerinde falan kalıyormuş ya. XQC'ye sürekli sürekli polis yolluyorlarmış. Adam artık hani normal bir yerde kalamıyormuş o yüzden. Bayağı bir depresyona falan girmiş. Psikolojisi bozulmuş. Yani gece kalkıp geziyormuş şu an. Bu sene içinde oluyor bu bildiğim kadarıyla.
Adam o yüzden sürekli 15 gün aralıklarla böyle Airbnb'de ev tutup gezmek zorunda kalıyormuş.
Sonu gelmeliydi. Tüm bu yaşananların ardından 4chan sitesi ırkçılık ve işte bu polis gönderme olayları yüzünden takibe alınmıştı.
Bayağı sikko bir olay.
4chan'in sahibi Christopher sırf bu olaylar yüzünden soruşturma geçirdi. Hiçbir olayla alakasının olmadığını söyledikten sonra 2015 yılında 4chan'dan ayrıldı ve Google'a geçti. Ardından aralarında Türkiye'nin de dahil olduğu toplam 20 ülke yapılan bu trollerin ardından forumdaki kötü içeriklere kullanıcıların maruz kalmaması için siteye erişim engeli getirdi.
Nasıl, ne saçma bir şey lan.
Ve işte 4chan'in o büyük troll ekibi yasaklamalardan günümüze büyük veya küçük bilinen hiçbir saldırı yapmadı.
Gerçekten çok doğru bir hareket olmuş. Gerçekten çok güzel bir videoydu chat. Go like it please. Clap clap. Ellerine sağlık Charm. Ricardo Milos da Türklerden çıkma meme by the way. Hayır değil amına koyayım ya. Ricardo Milos Gachi normalde. Ya sadece biz tutup onu aldık ama yani komple Gachi Türklerden çıkmıyor yani. Sadece video atan Türk.